Merhabalar aziz dostlar, değerli dinleyenlerim. Ariflerin izinde hikmet yolculuğuna Hazreti Mevlana'nın yine anlattığı hikmetli bir kıssayla devam ediyoruz. Kıssa deyip geçmeyelim. Nice hakikatler kıssalarla, tablolarla bize anlatılır. İnsan mücerretten ziyade müşahhas diye ifade edebileceğimiz bu nevi tablolardan, kıssalardan çok daha fazla etkilenir. Onun için büyükler, hikmet ehli zatlar çoğu zaman anlatmak istediklerini kıssalarla anlatırlar, hikayelerle anlatırlar. Evet, Hazreti Mevlana anlatıyor şimdi. Tıp ilmiyle meşhur Calinus arkadaşlarına bir gün bana şu ilaçtan getirin dedi. Bir ilaç ismi söyledi. Arkadaşları da ona dediler ki, ey bilgin adam, ey tıbbın birçok sahasında malumatı derin olan kişi, senin istediğin bu ilaç esasen delilik için istenir. Yani deliler kullanır bu ilacı. Sen de bunu bilirsin. Neden böyle bir ilaç istiyorsun? Senin aklından delilik uzak olsun. Sakın ha bunu bir daha tekrar söyleme. Calinus dedi ki, arkadaşlar, geçenlerde bir deli bana doğru yöneldi, yanıma geldi. Bir an yüzüme hoşça baktı. Bana göz kırptı. Hatta yenimi yırttı. Şöyle gömleğimi yırttı. Ben de onunla hem cinslik olmasaydı, yani bende diyor o delilikten bir emare, onunla bir ortak nokta olmasaydı, o çirkin yüzlü bana nasıl yönelirdi? Kendi cinsi görmeseydi nasıl gelirdi? Kendi cinsinden başkasına nasıl yanaşırdı? İki kişi birbirine yanaşırsa şüphesiz aralarında ortak değer vardır. Bir kuş kendi cinsinden olmayanla nasıl uçar? Cinsi olmayanla birlikte olmak mezardır, kabirdir. Evet. Gerçekten burada çok ince hikmetler gizli.
İki kişinin kendi iradeleriyle yan yana gelmesi, onların bir takım ortak değerler itibariyle aynı şeyleri sevmeleri, aynı vasıfları taşımaları sebebiyledir diyor. Onun için insan kiminle beraberse onunla bir takım ortak noktaları vardır. Zaten Yüce Rabbimiz bakıyorsunuz ayet-i kerimelerde mesela müminleri diyor sen işte Allah ve Resulüne karşı çıkanlarla dost bulamazsın diyor. Dost bulamazsın. Şimdi bir tarafta kafir, bir tarafta mümin. İkisinin aralarında hiçbir değer ortaklığı olmaması lazım. Yani hayata aynı bakmazlar. Aynı şeylerden zevk almazlar. Vasıfları farklı farklıdır adeta. İşte bunlar eğer yan yana geliyorsa bir ortak vasıf oluşmaya başlamış demektir. Ya kafirde müminliğe, mümine yakışır bir takım vasıflar sebebiyle mümine yaklaşıyordur. Veya Allah muhafaza müminde kafirlere benzeyen huy, kafirlere benzeyen değer yargıları vardır ve onlar yan yana yürüyebiliyor, yan yana durabiliyor ve dost olabiliyorlardır. Arkadaşlıklar ortak değerler üzerine kurulur. Hele hele dostluklar mutlaka birçok müştereklik gerektirir. Allah ile kulu arasındaki ilişkide bile bu böyledir. Yani Cenab-ı Hak bir kulunu dost edindiyse mutlaka o kulda sevip razı olduğu güzel vasıflar görmüştür. Vardır. Onda velayet tohumları vardır adeta. Dostluk tohumları vardır. Rabbe yakışır bir duruş vardır. Bir değer vardır efendim. Onun için böyle bir dostluk, muhabbet oluşur. Birbiriyle zıt olan insanlar yan yana duramazlar. Uzun süre duramazlar. Kısa bir yolculuk bile her ikisine de eziyet haline dönüşür. Birbirini seven insanlar yol ne kadar uzun olursa olsun o yol onlara zevkli gelir. Kısacık gelir, hemen bitiverir adeta. Ancak gerçekten ortak noktaları bulunmayan kimselerin yan yana durması her ikisine de ayrı bir azap verir. Ayrı bir azap verir. Şöyle de meseleye yaklaşabiliriz.
Birbirleriyle beraber yaşayan, beraber oturup kalkan kimseler zamanla aynileşirler. Eğer aralarında bir muhabbet hattı kurulduysa, eğer aralarında bir ünsiyet dediğimiz bir kaynamışlık, ülfet hali sağlanmaya başlamışsa, o insanlar zaman içerisinde birbirleriyle değer alışverişinde bulunurlar ve ortak noktaları çoğalmaya başlar. Ortak noktalar ne kadar çoğalırsa da işte dostluk o kadar artmış olur ve benzerlik, birbirleriyle aynileşme o kadar çoğalmış olur. İşte burada Hazreti Mevlana olayı tabii güzel anlaşılsın diye deliden misal veriyor. Diyor ki demek ki o deli bana yaklaştığına göre ben de diyor kendinden bir cins buldu. Kendinden kendine benzeyen bir yön buldu ki benim yanıma geldi ve bana göz attı diyor. İşte bana dokundu. Bir şekilde benimle <clears throat> yan yana olmak istedi. Öyleyse bana da diyor bir o delilik ilacı getirin de kendimi tedavi edeyim. Bir an diyor yüzüme hoşça baktığına göre bu deli, bana göz kırptığına göre beni kendine yakın bildi. Demek ki bende de ondaki o vasıftan bir vasıf var. Ve en son söyleyeceği hikmeti söylüyor zaten Hazreti Mevlana. İki kişi birbirine yanaşırsa şüphesiz aralarında ortak değer vardır. Bir kuş kendi cinsinden olmayanla nasıl uçar? Cinsi olmayanla birlikte olmak mezardır, kabirdir. Yani şöyle bir hadise anlatılır İslam tarihinde de. Bu Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicretler devam etmektedir. Bir hanımefendi de hicret eder. Medine'de birine komşu olur. Daha doğrusu ona misafir olur. Efendimiz'e ertesi gün bildirirler. O gelen hanımefendi de latifeyi seven bir hanımefendi. Medine-i Münevvere'de efendim onu ağırlayan da aynı vasıflara sahip birisi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun üzerine buyurur ki ruhlar böyle düzenli ordular gibidir. Cemaat cemaattir. Yaratılmadan önce birbiriyle ülfet edip anlaşanlar dünyaya gelince de tabiri caizse bedenlenince de, bedene girince de onlar da burada nasıl ötede anlaştıkları gibi burada da onlar anlaşırlar. Onlar yan yana bulunurlar.
Diye işaret buyurur. İşte bu anlamda gerçekten insanlar da farklı madenler olarak farklı frekanslar yayarlar. Bazen efendim her iki insan da iyidir, güzeldir, vasıfları son derece müsbettir. Buna rağmen o iki insan beraber mesela bir ortaklık yapamaz. Veya işte biri erkek biri kadınsa her ikisinin de ahlakı düzgün olmasına rağmen bazen onlar anlaşamazlar. Her biri mustakillen, fert olarak iyidir, ahlaken mazbuttur, efendim, güzel becerileri vardır. Dışarıdan yakıştırırsınız belki siz, bu iki insan evlense ne güzel olur dersiniz. Fakat gerçekten evlilik gerçekleşse bile işte 3 ay sonra ayrılığa doğru yollar ayrılmaya başlar. İşte bunun için insanların da bir şekilde bir ortak noktaları bulunuyor. Bu ortak noktaları keşfetmek önemli, çoğaltmak önemli. Eğer evliliklerde de mesela, ülfetin oluşması, karşılıklı kaynaşmanın gerçekleşmesi için eşlerin her birinin tek tek kendi bulundukları yerlerde durmaları, adeta kendi değerlerinden hiç taviz vermeden diyelim ya da prensiplerinden herhangi bir taviz vermeden durduğu yerde durması onları bir aile yapmıyor. Aile yapmıyor. Onlar ayrı ayrı yaşıyorlar. Her ne kadar evli iseler de bir aile bütünlüğü gerçekleşemeyebiliyor. Böyle zamanda da bu nevi evlilikleri uzun süre yürütmek mümkün olmuyor. Kur'an-ı Azimüşşan'da Yüce Rabbimiz bu eşler arasındaki değer bütünlüğü diyelim, hayata aynı yerden bakma anlamında o birlik, o tevhid olmadığı zaman farklı bir ifade kullanıyor. Bu birlik varsa farklı kullanıyor. Mesela kullanılan ayetlere ya da konuyla ilgili ayetlere baktığımız zaman şöyle bir efendim manzara görüyoruz. Mesela Nuh Aleyhisselam'la Lut Aleyhisselam'ın hanımları kocalarıyla aynı değerlere sahip değiller. Yani mesela iman noktasında aynı düşünmüyorlar, aynı noktada değiller. Onun için Cenab-ı Hak onlardan bahsederken İmraatü Nuh ya da İmraatü Lut diye tabir ediyor. Nuh'un karısı.
Ya da Nuh'un kadını, işte Lut'un kadını diye. Onun eşi demiyor. Kur'an-ı Kerim'de mesela zevç kelimesi eş anlamında kullanılır. Ama bu zevç kelimesinin kullanıldığı yerlerde genel itibariyle aynı değer etrafında bir araya gelerek aile oluşturmuş kimseler kastediliyor. Eğer ortak bir değer yoksa işte falanın kocası, beyi, adamı diyelim ya da falan adamın karısı tarzında sanki böyle birbirleriyle tam böyle eş olamamış ve kopuk bir aralarında bir şey var, duruş var. O duruşu Cenab-ı Hak o zevç kelimesiyle ifade etmiyor. Yani o eş anlamındaki eş dediğimiz Türkçe'de o kelimeyle ifade buyurmuyor. Buradan da alimlerimiz diyorlar ki işte bir ailede karı kocanın birbirinin eşi olması için değer birliğinin olması lazım. Yani diyelim iman en büyük bir değer birliğidir. Bunun içindir ki Yüce Rabbimiz mesela müşrikle müminin böyle evliliğini onaylamaz. Hatta müşrik bir köle, affedersiniz, mümin bir köle, müşrik hür bir adamdan daha üstündür evlilik adına da aynı zamanda. Çünkü orada değer her şeyin önüne geçmiştir. Önüne geçmek durumundadır. Hoşunuza gitse de der Yüce Rabbimiz, mümine bir cariye, yani sıradan bir hanımefendi diyelim, hoşunuza gitse de böyle allı pullu, malı mülkü olan diyelim, cemali olan, güzelliği olan bir müşrik kadından çok daha üstündür, çok daha hayırlıdır buyurur. Yani orada çünkü değer birliği söz konusu değilse Yüce Rabbimiz orada bir aile bütünlüğünün kurulmaması gerektiğini ifade buyurur. Bu da son derece önemlidir. Hemen hemen her alanda insan mesela diyelim hayatta bazen 3-5 kişiyle beraber bir ekip olmak istersiniz. Eğer ekip üyeleri arasında bir sinerji diyorlar bugün. Böyle bir karşılıklı frekansların uyumu söz konusu değilse orada siz 10 kişilik insan grubuyla çalışıyor görünseniz bile işlerinizi çok düzenli yapamazsınız. Büyük başarılara imza atamazsınız. Önce sizin o ülfeti oluşturmanız gerekiyor. O kaynaşmayı oluşturmanız gerekiyor. Birileri sizin ekibinize uymayacaksa da orada o işi zorlamamanız gerekiyor. Bir başka Bir başka kişiyi tercih etmeniz gerekiyor. Her biri belki kendi içinde değerli kimselerdir. Ama ekip başıyla uyumlu değillerse orada hakikaten huzurlu bir ortam, huzurlu bir işbirliği, huzurlu bir ekip, huzurlu bir takım kurmanız mümkün değil. Olmayınca da sonuç almanız mümkün değil. Bu itibarla gerçekten insanın o cins birliği dediği, işte burada Hazreti Mevlana'nın aynı değerlerde bütünleşen, aynı huylara sahip, benzer huylara sahip, birbiriyle anlaşabilen kişiler yan yana dururlar, yan yana durmalıdırlar. Aksi halde efendim bir şekilde her ikisi de ızdırap çeker. Yine Hazreti Mevlana'nın şöyle bir hikmeti var. Yine konuşturur o. Muma sorarlar. Derler ki Hazretim niye gece gündüz yanıyorsun, ağlıyorsun? Öyle ya, bir taraftan işte mum yanar, ışık verir. Bir taraftan da böyle erir, gözyaşına benzeyen damlalar halinde kendini tüketir. Mum der ki, içimde der benden olmayan biri var. Ben onun için ağlıyorum, yanıyorum. Hani içindeki onun o fitilini, o ipten oluşan fitilini çekecek olursanız zaten mumu yakamazsınız. Mum uzun süre aydınlık verir konumda devam edemez. Onu esas yakan o fitildir. İçindeki kendinden olmayan bir cinstir. İçinde farklı bir cins olduğu içindir. Hazreti de öyle der. İçinde benden olmayan biri var. Onun için der, gece gündüz yanıyorum, eriyorum, tükenip bitiyorum der. Bu itibarla insan hakikaten fıtratullah, işte Allah'ın fıtratı, Cenab-ı Hakk'ın sünnetullahı dediğimiz kainata koyduğu bu nizamı göz önünde bulundurarak efendim bir takım hayata dair görüşler ortaya koyar ya da işler ortaya koyarsa sonuçta başarılı olur. Eğer fıtrata rağmen iş yapmaya kalkarsa o zaman kırar, döker, incitir ve sonuçta da güzel sonuçlar ortaya çıkmayabilir, çıkaramayabilir. Öyleyse şöyle ifade etmeli belki, İnsan kiminle yürüdüğüne bakmalı. Sağındaki, solundaki, kendisiyle kimler daha çok oturup kalkmak istiyor, bunlara bakmalı. Eğer bunlar gerçekten güzel insanlar, salih insanlar, sadık insanlar, dürüst insanlarsa şükretsin. Kendisinde demek ki bu güzelliklerden bir mıknatıs var ki Allah onları onun yanına getiriyor.
Yok, eğer kendisinin yanına gelenler ayak takımıysa tabiri caizse, işte sözleri kirli, hayatları kirli, düşünceleri bulanık, gönülleri dağınık insanlar sizin etrafınızda toplanıyorsa, siz de demek ki onlardan bir tohum var ki, onlardan bir cins birliği var ki sizin yanınıza geliyorlar. Yanınıza gelen insan kalitesi sizin de kalitenizi gösteriyor o zaman. Peki ne yapmalı? Nasıl yapmalı? İnsan kendi kalitesini daha da yükseltme adına ne yapmalı? O zaman kimlerin yanında bulunmamız gerekiyorsa o noktada seçici davranmalı. Şunu da ifade edelim. İnsaniyet de sirayet ediyor. Efendilik de sirayet ediyor. İnsandan insana geçiyor. Hani derler ya, haller saridir, haller geçicidir diye. O zaman akıllı insana düşen daima kendinden bir adım önde, gerek takvada, dindarlıkta, ahlak güzelliğinde, dürüstlükte, efendim insan kalitesi noktasında kendisinden bir adım önde kimselerle beraber olmaya gayret etmeli. O beraberlikten güzellikler bir şekilde ona da sirayet edecektir. Bir de şu, içinizdeki arzu da çok önemli. İnsanların içlerinde bir takım arzular oluşuyor, istekler oluşuyor. Hepimizin içinde oluşuyor. Nefsani istekler, ruhani istekler diyelim. Esasen içinizde oluşan o arzular, siz kimlerle beraber olmak istiyorsunuz? O arzu, yani içinizdeki o kıble diyelim ya da kıble arayışı, arayış niyeti esasen sizin kişilik kalitenize de işaret ediyor. Eğer siz salihleri sevemiyorsanız mesela, toplumda o sevilen dürüst insanları sevemiyorsanız, onlara yakın duramıyorsanız, onlarla göz göze gelemiyorsanız, gönül gönüle anlaşamıyorsanız, burada bir şey var. Kendi öz mayanızda bir bozulma var demektir. O fıtratta bir karışmışlık var. O fıtratta bir çirkeflik oluşmaya başlamış demektir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Yani içinizdeki arzu kimlerle beraber olmayı size hedef olarak gösteriyorsa, sizin iç kalitenizde, o öz nefsinizde taşıdığınız insaniyet kıvamını gösteriyor bu, o arzunuz.
Bir isteğin doğması sıradan değil o. O bir takım birikimler neticesinde oluşuyor. O isteğin oluşmasında elbette niyetler önemli, gönlünüze gelen düşünceler, duygular önemli. Tabii o duygular ve düşünceleri de doğuran sebepler önemli. O sebepler bir şekilde sizin içinizde bazen şeytani, bazen nefsani duyguları artırıyor. İçinizdeki mıknatıs ona göre şekil almaya başlıyor. Ve siz de eğer şeytani vesveselerle bir şekilde mıknatıslanmış iseniz, şeytani vasıftaki insanlar ve cinler size musallat oluyor. Onlarla beraber oluyorsunuz. O beraberlik sizi iyice birbirinize yaklaştırıyor. Eğer içinizde meleki kuvvetler, ruhani meyiller, arzular coşuyor, İçinizde rahmet, ilahi rahmet şebnemleri oluşmaya başlıyor ve bunun neticesinde güzel güzel istekler doğuyor ve bu istekler çerçevesinde sizlerde de salih insan olma arzusu, daha güzel hayatı yaşama, daha güzel kul olma arzuları içinizden gelmeye başladıysa o zaman bu iyiye işaret, hayra alamet ve siz ona göre elhamdülillah yaşadığınız çevre, yapıp ettiğiniz bir takım amelleriniz, davranışlarınız neticesinde yüreğinizde bir istek oluşuyor. O istek de sizi cennete doğru götürüyor. Cennetliklere doğru götürüyor. Salihlere doğru yaklaştırıyor. Dikkat edin, mesela kendi hayatınızda da eğer siz gerçekten kulluğunuza dikkat ederek bir hayat sürmeye başlamışsanız, zikirli, fikirli, şükürlü, hamdli, istiğfarlı bir hayatınız olmaya başlamışsa, o nevi insanlara karşı bir içinizde bir akıntı oluşmaya başlıyor. İçinizde bir meyil oluşmaya başlıyor ve onlarla daha çok beraber olma arzusu oluşuyor. Ama öyle değil de şöyle mesela oluşmaya başladıysa, doğru olmayan işler yapmaya başladıysanız, çeke geldiğiniz, devam ede geldiğiniz diyelim evrad-ı ezkarınızı bırakmaya başladıysanız, Kur'an'dan, hadisten, ayetten biraz daha uzaklaşmaya başladıysanız, o zaman da içinizde o tür güzel insanlardan uzaklaşma meyli oluşmaya başlıyor. Onların gözüne görünmemeye başlıyorsunuz. Ona göre bir uzaklaşma temayülü ortaya çıkıyor. Daha farklı kimselerle ülfet etme arzularınız oluşmaya başlıyor. İşte bu da sizin gidişatınızı gösteriyor.
Yani eğer insan daha ruhani, daha manevi kimliklerle buluşma arzusu değil de daha dünyevi, daha sıradan ve belki şeytani efendim meclisler sizi çekmeye başladıysa efendim orada tehlike söz konusudur. Sizin içinizde farklı mıknatıslar oluşmaya başlamış demektir. Hemen tövbe istiğfar etmeli, iradesini doğru yönlendirmeye çaba sarf etmeli. Bu son derece önemlidir. İşte Hazreti Mevlana'nın bir deli diyor bana baktığına göre, benim yüzüme güldüğüne göre, bana iltifatla yaklaştığına göre herhalde bende de delilik emaresi var. Kendimi tedavi ettirmeliyim diye meseleye yaklaşması boşuna değil. Yani senin özün hangi cinsleri sana doğru çekiyor? Senin mıknatıs olma özelliğin ne tür efendim parçacıkları çekiyor? Buna dikkat et. Kendini ona göre ölç ve biç diyor Hazret. İşte bugünkü hikmetimizde güzel bir ölçü verdi Hazreti Mevlana. Buna göre kendi hayatımızı her zaman için ölçme imkanına sahibiz. Biz kimin yanına doğru çekiliyoruz, cezbediliyoruz ya da biz kimleri cezbediyoruz? Ona bakarak kendimiz hakkında, gidişatımız hakkında hüküm verebiliriz efendim. Allah'a emanet olunuz.